Profesör Doktor Naci Görür, CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Elazığ'daki temel atma törenine katılıma ve verdiği eleştiriye ilişkin sosyal medya hesabından mesaj yayımladı. Profesör Doktor Görür, deprem nedeniyle Elazığlı olmayıp da memleketimde okul yaptırma zarafetini gösteren insanlardan özür diliyorum ifadelerini kullandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Elazığ'a yaptırılacak olan Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin temel atma töreni CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, CHP Elazığ İl Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, milletvekilleri, partililer ve vatandaşların katılımıyla gerçekleşti. Yapılan temel atma törenine Elazığ İl Protokolü, siyasi partililer ve ilgili müdürlerin katılmamasına Elazığlı deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür'den açıklama geldi. Elazığlı Görür sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, "Arkadaşlar dün memleketim Elazığ'da yatırımların en güzeli olan bir okul temel atma töreni için bir araya gelinmiş. Siyasi nedenlerle ne yerel yönetim temsilcileri ne de Milli Eğitim Müdürü törene katılmış. Elazığ'ın örf, adet ve terbiyesine yakışmayan bu yakışıksız tutumu bir Elazığlı olarak kınıyor, deprem nedeniyle Elazığlı olmayıp da memleketimde okul yaptırma zarafetini gösteren insanlardan özür diliyor ve gerçek Elazığ'ın bu olmadığını söylemek istiyorum dedi.